Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizler ile 8 Nisan'da gerçekleşecek olan Koç burcundaki tutulmayı konuşacağız. Çok önemli bir tutulma, nedenini anlatacaklarımı dinleyince çok daha iyi anlayacaksınız. Onun için lütfen ama lütfen atlamadan dikkatlice dinleyin. Çünkü bu etkiler gerçekten çok önemli olacak. Yol haritanızda sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Etkileneceğiniz alanlar, etkileneceğiniz özellikle alanları çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü tutulmanın odak noktasında dünya genelinde yaşanacak göç hareketleri var, savaş rüzgarları var, lider değişiklikleri var, çatışmalar ve hava yolları olaylarıyla ilgili özellikle iklim değişiklikleri gibi kritik konuları da içeriyor. Şimdi tutulmalar her zaman biliyorsunuz ki yol ayrımlarını bize simgeler. Bu dönemler bazen bizim kontrolümüzün dışında gelişen ama olması da gerekenleri de hayatımıza geçiren zamanlardır aslında. Şimdi bu tutulma yaklaşık 6 ay sürecek. Bu özel dönemde özellikle zaten Koç ve Terazi burçları başta olmak üzere Oğlak ve Yengeç burçlarının da hayatında çok önemli değişikliklerin yaşanacağı, öncü burçların bu tutulmadan çok fazlasıyla etkilenebileceği bir zaman diliminden bahsediyorum. Bu dönüşümler hayatlarınızda önemli başlangıçlar ve bitişleri tetikleyebilir arkadaşlar. Koç burcunun 19 derecesinde gerçekleşecek olan bu tutulmada astrolojik olarak Mars, Satürn ve Jüpiter ve Uranüs gibi önemli gezegen kavuşumları aynı döneme denk geliyor. Zaten Jüpiter ve Uranüs'le de ilgili ayrı bir video yapacağım ki bu da çok önemli. Tutulmanın odak noktasında dünya genelinde yaşanacak göç hareketleri, lider değişiklikleri, çatışmalar, hava olayları gibi kritik konuları bu tutulma maalesef içeriyor. Özellikle göç dalgaları tutulmanın getireceği en önemli etkilerden biri olarak çok daha ön plana çıkıyor. Dünya genelinde farklı coğrafyalardan insanlar yaşam koşullarının özellikle zorlukları nedeniyle yeni başlangıçlar ve arayışlar içinde olacaklar. Bu uluslararası toplumu çok fazlasıyla hepimizi çok derinden etkileyecek. Mültecilerin özellikle karşılaştığı zorluklar ve sorunlar daha fazla ön plana çıkacak. Yine liderlik ve yönetim konularında da çok büyük değişiklikler bekleniyor. Şimdi birçok ülkede mevcut liderlerin zaten zorluklarla karşı karşıya kalacağı ve yeni liderlerin yükselişe geçeceği bir döneme giriyoruz de diyebiliriz. Bu dönüşümler hem politik hem de sosyal düzeyde çok önemli sonuçlar doğuracak tabii ki. Şimdi astrolojik olarak bu tutulmanın bir de Şiron'la bir kavuşumu var ki bu da bireysel ve toplumsal iyileşme süreçlerinin aslında tetiklenmesi açısından çok dikkat çekici. Şiron antik mitolojide yaralı şifacı olarak biliniyor ki aslında bu bir sentuar astrolojide en derin yaralarımız ve travmalarımızla yüzleşmemizi ve bunları iyileştirme yolunda da adım atmamızı aslında sağlıyor. Şimdi bu kavuşum geçmişteki böyle bizdeki acılarla yüzleşmek ve onlardan ders alarak ilerlemek için aslında bir fırsat ki bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekli. Ama nerede kaldı ki bir de Mars'la Satürn kavuşumu var. Bu da engeller ve mücadelelerin sembolü olarak kabul edilir astrolojide. Bu dönemde özellikle çevresel felaketler, teknolojik aksaklıklar ve doğal afetlere dair riskler artabilir. Biliyorum ağzımdan bal damlıyor ama bunları da size anlatmam gerekiyordu. Özellikle suyla ilgili problemler, gemi kazaları ve şiddetli hava olayları gibi konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Jüpiter ve Uranüs'ün 14 yıl sonra tekrar bir kavuşumu ise bizde beklenmedik değişimler ve yenilikler anlamına geliyor. Bu toplumda yeni fikirlerin, teknolojik buluşmaların ve kreatif çözümlerin aslında önünü açabilir. Güzel bir kavuşum bu. Ancak bu aynı zamanda özellikle hava olaylarına bağlı olarak doğal afet risklerini de arttırabileceği anlamına geliyor. Şimdi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde görülecek olan bu tutulma 2017'deki tutulmayla beraber Illinois eyaletindeki hattan geçerek tam hattın ortasında X işareti oluşturuyor ve bunun ortasında Şiron'un kesişmesiyle ayrı bir önem arz ediyor. Bunun birçok sembolik anlamı var tabii. Burada bunları anlatmam çok uzun ama şunu bilin ki ikinci dekanda olacak 139 numaralı Saros döngüsüne ait olan bu tutulma hem 19 derecesiyle ki bu da güneşin yücelim derecesidir zaten astrolojide, kraliyetleri, saraylarla ilgili gündemleri bize verirken ki çünkü güneş aynı zamanda kraliyeti temsil eder astrolojide de ve yine Koç burcunun yönettiği ülkelerden İngiltere, Fransa, Almanya, Danimarka'da etkili olurken özellikle tutulmanın en net görüldüğü Amerika'da büyük doğal afetler, toplumsal hareketlilik, politik çalışmaları da çatışmaları da beraberinde getirebilir. Amerika kıtası bu dönemde büyük değişimlerin ve sınanmaların merkezi olacak diyebiliriz. Sonuç olarak bu tutulmaya eşlik eden astrolojik olaylar bizi hem bireysel hem de kolektif olarak etkileyecek önemli dönüşümlere işaret ediyor. Bu eski yapıların artık yıkılarak yerine yeni başlangıçlara bıraktığı bir dönem olacak arkadaşlar. Zorluklar ve mücadelelerin yanı sıra derin iyileşmeler, önemli öğrenimler içinde de çok büyük fırsatlar sunacak bize.
Astroloji bu süreçte bize rehberlik elbette ki edebilir ve geleceğe dair umut dolu bir yol haritası tabii ki sunabilir. Bu dönemin getireceği değişikliklere tabii ki açık olmak, kabullenmek hem kişisel hem de toplumsal dönüşüm için kritik öneme sahip. Tutulmanın süreci tetiklendiği tarihler var. Bu dediklerimin gündeme gelebileceği tarihler. Özellikle tutulmanın tetikleneceği tarihler. Şöyle söylemem gerekirse Haziran'ın son haftası, 4 Temmuz, 14 Eylül ve 12 Ekim'e kadar tüm tarihler içinde tutulmanın tetikleneceği zamanlar olacak bir defa. Finansal piyasalarda da tabii ki çok önemli dalgalanmalar olacak bu anlamda. Bu da bekleniyor tabii ki. Özellikle Nisan ayının ikinci yarısından sonra kripto para ve dijital finans alanlarında çok önemli hareketlilikler öngörülebilir. Bununla birlikte bu dönem aynı zamanda kişisel gelişim ve cesaretinde çok ön plana çıkacağı bir zaman olarak da görülecek gibi. Bu tutulma döneminde fiziksel ve ruhsal sağlık konularına da elbette ki çok dikkat edilmesi gerekiyor ki özellikle kazalara ve yaralanmalara karşı çok dikkatli olmak, stresten uzak durmaya çalışmak çok önem taşıyor bu tutulma içerisinde. Ayrıca bu dönem böyle geçmişten gelen bazı konuların üstesinden gelme ve şifa bulma fırsatı olarak da çok net değerlendirilebilir. Şimdi bu tutulma bireysel haritalarımıza nasıl yansıyacak? Sevgili Kova burcu, tutulmanın size olan etkilerine gelince 8 Nisan'da Koç burcunun 19 derecesinde gerçekleşecek olan güneş tutulması sizlerin 3. evini etkiliyor olacak. Bu Kova burçlar için iletişim, kısa mesafeli seyahatler, eğitim ve özellikle yazmayla ilgili projeleri gündeme getiriyor. Bunlarla yeni başlangıçlar yapmak için mükemmel bir zaman anlamına geliyor aslında. Aynı zamanda bu dönemde böyle gerileyen bir Merkür'ümüz var. Bu da 3. evinizde aktif olacak. İletişim ve seyahatlerle ilgili bazı dikkat gerektiren durumları da ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Ancak Venüs'ün bu alanda doğrudan ilerlemesi ve sizin Kuzey Ay düğümü ile ilgili olumlu etkisi bu zorlukların da üstünden gelinmesine çok yardımcı olacak fırsatlar da sizlere sunuyor. Tutulma 3. evinizi etkilemesi özellikle eğitim ve öğrenimle ilgili yeni girişimler için çok uygun bir zamanı işaret ediyor tabii ki. Bu yeni bir dil öğrenmek yahut da yeni bir kursa kaydolmak veya yazıyla ilgili bir takım projelerinize odaklanmak için çok ideal bir dönem olabilir sizler için sevgili kovalar. Venüs'ün olumlu etkisi bu girişimlerde finansal destek ve değerli böyle bağlantılar kurmanıza özellikle yardımcı olacaktır. Mars ve Satürn'ün Balık burcundaki konumu Kova burcunun ikinci evini, yani böyle finansal kaynaklar ve değerler evini çok etki altına alıyor. Bu maddi konularda birazcık daha dikkatli bir planlama yapmanızı, bütçeleme yapmanızı gerektiğini çok net işaret ediyor. Bu dönemde böyle kazandığınız parayı nasıl yöneteceğinize ve yatırımlarınızı böyle nasıl optimize edeceğinize dair kararlar alabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki bu dönemde manevi değerlerinize de çok daha fazla odaklanmak ve hayatınıza anlam katmak da elbette ki isteyebilirsiniz. Şimdi 3. evinizdeki tutulma böyle diğer gezegenlerin etkileri, böyle yeni projelere başlanma, değerli bağlantılar, projelerle ilgili değerli bir bağlantılar kurma ve kendinizi özellikle ifade etme konusunda çok sizi destekleyecek. Aynı zamanda 2. evinizdeki Mars ve Satürn'ün etkisi de finansal konularda çok daha sorumluluk almanızı, sorumlu kararlar almanızı, özellikle uzun vadeli güvenlik, uzun vadeli planlar için böyle bunları daha bir uzun vadeye yayarak hareket etmenizi için sizi teşvik ediyor olacak. Bu dönemi hayatınızda önemli ve olumlu değişiklikler yapmak için bir fırsat olarak lütfen değerlendirin. Yine Jüpiter ve Uranüs'ün bir kavuşumu var 14 yıl sonra. Bu da sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. Bu da ev ve aile hayatınızda beklenmedik değişiklikler anlamına gelebilir. Bu dönemde çocukluğunuzun da yaşadığınız ev, mevcut yaşam alanınız veya ailenizle ilgili konular ön plana çıkacak demektir. Burada beklenmedik bir miras, ev satma veya satın alma süreçleri, taşınma veya aile içi ilişkilerde bazı sürpriz gelişmeler yaşanabilir sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.